İçişleri ve Adalet Bakanlarımıza. Bütün zamanların en önemli ama aynı zamanda en çok ihmal edilen kavramlarından biri kuşkusuz adalet kavramı. Bu kavram hiç kimsenin dilinden düşmüyor da uygulamaya gelince herkesin kendine göre bir adil olma anlayışı var artık. Bireyler de böyle, kurumlar da, ülkeler de böyle. Halbuki adalet herkese lazım. Ekmek gibi, su gibi, oksijen gibi bir ihtiyaç. Yavaş yavaş bozulan adalet bir zaman gelir ki sizi de boğar ve etrafta hiç kimseyi bulamazsınız. Bugün Batı demokrasi konusunda da adalet konusunda da ne yazık ki ötekileştirdiği bütün toplumlara karşı aynı ikiyüzlü tavrını sürdürüyor. Bunun içindir ki yavaş yavaş ama içten içe çürüyor. Yanlış hatırlamıyorsam 2 yıl kadar önce bir yargı kurumunun açılışında Başkan Erdoğan çok yerinde bir benzetmeyle susuzluktan boynu bükülmüş çiçeğe su vermek adaleti yerine getirmek olurken dikene su vermek zulüm anlamına gelebiliyor demişti. Atalarımız da adaleti ve onu temsilen kadı veya hakimi tuzla eşdeğer görmüştür. Bozulma ve çürüme özelliği taşıyan bir şeyin sağlam ve aslına uygun kalabilmesi için tuzlamak gerektiği için böyle denmiştir. Her an bozulmaya meyilli olan toplumsal yapıların da bozulup çürümemesi için adaleti sıkı sıkıya uygulamak gerekir. Tuz koktu deyimi eğer adalet uygulanmazsa adaletin bizatihi kendisi yara aldı, artık o toplum iflah olamaz manasında söylenmiştir. Cumhuriyet döneminde bizde, yani eski Türkiye'de adalet hep güçlülerin, para ve servet sahiplerinin lehine işlemiştir. Parası olan kendisini veya birilerini vekil yapar, sonra o vekili bakan yaptırır ve servetinin bekçiliğini ona teslim ederdi. Türkiye'de demir yollarının niçin hakim kaldığını, 2000'li yıllara kadar niçin ele alınmadığını anlamak istiyorsak, geçmişte hangi ulaştırma bakanlarının hangi holdinglerin emrinde çalıştığının dökümünü yapmak ve karayolları boyunca hangi restoran zincirlerinin, hangi benzin istasyonu zincirlerinin, hangi lokantaların, hangi yedek parçacı ve dinlenme tesislerinin kimlere ait olduğunu araştırıp bilmek yeterlidir. Yakın zamanlarda da Türkiye'de hukuk ve adaleti FETÖ belasının örselediğini hepimiz biliyoruz. Bu konuda yeniden ayağa kalkmanın gayretinin gösterildiğinin de farkındayım ama benim adalet konusunda dikkat çekmek istediğim toplumu alttan alta ve içten içe kemirip zarar veren, ne yazık ki basit ve önemsiz görünen veya fark edilmeyen meselelerdir. Mesela eşinin ve çocuklarının önünde vatandaşı ölesiye dövüp kemiklerini kıranların ve o çocukları bir ömür bu travmayla yaşatan, sonra da bunu yapanları Adalet Sarayı'nın diğer kapısından gönderen adalet, adalet midir? Mesela vatandaşın 20'li yaşlardan itibaren çalışıp 60'lı yaşlara kadar biriktirdiği emekli parasını çalanları Adi hırsız diyerek birkaç ay hapisten sonra salıveren adalet, adalet midir? Kaldı ki birkaç ay hapse giren hırsız suçunun karşılığı olan bir cezayı almadığı için hırsızlığı alışkanlık haline getiriyor, yani ceza ıslah yerine özendirme işlevi görüyor. Mesela başımı sokacak bir evim olsun diyerek düğün takılarını peşinata verip bankadan kredi çekip ev almak isteyen vatandaştan şunca tapu masrafı isteyen adalet, adalet midir? Bu vatandaş zaten neredeyse çektiği kredinin yarısı kadar yıllarca bankaya kredi borcu ödeyecek. Bu sebeple çoğu vatandaş dairenin alış fiyatını eksik gösteriyor ve bunu hem tapudaki memur hem daireyi alan satan herkes biliyor ve böylece toplumun içine yalan, riya ve sahtekarlığı bizatihi devlet kendisi sokup seyrediyor. Mesela yollarda lüks arabalarıyla drift atan, spin yapan, çalım satan, hız yapan, içip içip kaza yapan veya yaptıranlara maganda deyip birkaç bin lira ceza verip geçiyoruz. Halbuki bunların yaptıkları düpedüz teröristliktir. Açın bakın sözlüklere. Terörist sadece öldürenlere verilen bir isim midir? Ayrıca bu suçları işleyenlerin kahir ekseriyeti bilindiği gibi zengin çocuklarıdır. 2023'te güncellenen bu suçların cezası 20.340 Türk Lirası oldu. Biz bu zengin gençlere ceza değil ödül veriyoruz ve onlar da zaten araçları geçici bir süre bağlanmışsa başka bir araçla aynı suçu tekrar işliyorlar. Efendim cezaevleri dolu, ne yapalım? Bugünkü kafayla gidersek sürekli yeni cezaevleri de yapacağız. Çünkü bugün birçok suça karşılık verilen cezalar ıslah için değil, adeta deneyim, barınma ve bağışıklık kazanma için kısa süreli veriliyor ve elbette cezaevleri de sürekli dolu oluyor. Toplumu rahatlatacak ve içerideki suçluyu ıslah edip dışarıda suça meyilli olanı da vazgeçirecek bir ceza sistemi cezaevlerindeki yoğunluğu artırmaz, azaltır. Bir ara önceki Tarım ve Orman Bakanlarımızdan biri bundan böyle gıda sahtekarları sadece ilan edilmeyecek, aynı zamanda ceza da verilecek dedi. Büyük bir ümitle bekledim. Bugün hala gıda sahtekarları birkaç milyon ceza alıp toplumun sağlığını tehlikeye atmaya devam ediyor. Adam sattığı yiyecek içeceğin içine toplumun sağlığını riske atan, belki de onu adım adım ölüme götüren bir hile koyuyor, siz de onu teşhir ediyorsunuz. Yapmayın, yapmayın Allah aşkına. Geçenlerde çok saygın olduğunu sandığımız et konusunda bilinen önemli bir restoranda at eti numunelerine rastlandı ve teşhir edildi. Kaç kişi duydu bunu? Birkaç yüz bin lira verdi ve bugün hala o restoran tıkış tıkış dolu müşteriyle. İsmini vermek istemeyen bir emniyet amiri dostumla konuşuyorum. Dedim ki, kardeşim sokaklarda bu serseriler sürekli şımardıkça şımarıyor, adam dövüyorlar, araba kundaklıyorlar, hırsızlık yapıyorlar, yol kesiyorlar. Yok mu bunun bir çaresi? Diyor ki, Biz arsızı, hırsızı, magandayı, hile yapanı, kundakçıyı, sahtekarı yakalıyor, adalete teslim ediyoruz. Fakat kısa bir süre sonra salı veriliyor ve biz aynı kişiyle benzeri suçtan dolayı sokakta tekrar karşılaşınca polisin motivasyonu bozuluyor. Bu sebeple sizler sokakta çok fazla serseri görüyorsunuz. Bu durum gerçekten hoş değil ve toplum ortalıktaki bu kaba saba serserilerden dolayı çok rahatsız. Yeni İçişleri ve Adalet Bakanlarımız ülkemizi içten içe kemiren yolsuzluk, hırsızlık, ehliyetsiz veya içkili araç kullanmak, tefecilik, geceleri sokakta yüksek sesle etrafı rahatsız eden sarhoşlar, gıda sahteciliği, ahlaksızlık, magandalık, yalan ve toplumu rahatsız eden her türlü suç ve suçluya karşı cezaların artırılması için çalışma yapmalıdırlar. Suçla mütenasip olmayan küçük cezalar bağışıklık geliştirerek sonuçta daha büyük suçları işleme azim ve şımarıklığını getiriyor. Ayrıca kamu veya özel mala zarar verenlere de zararı ödeme cezası verilmelidir. Ödeyemeyenlerin de suç karşılığındaki cezalarına maddi zararın karşılığı olan bir ceza daha eklenmelidir. Aksi takdirde tuzun da kokması durumuyla karşılaşmamız kaçınılmaz olacaktır. Ferman Karaçam.